Herkese merhaba. Justin Bieber'ın hay bile demediği kız hariç. Bugün konuşmak istediğim konu bu ülkenin ve diğer toplumların en büyük sorunlarından biri. Ama hiç kimse bunun farkında bile değil. Saygı duymak ile putlaştırma arasında ince bir çizgi vardır. Ama özellikle bizim ve bizim gibi ikinci ve üçüncü dünya ülkelerinin insanları bu çizgiyi kaçırıyor. Mesela bizim ülkemizde neredeyse her şey putlaştırma kategorisine giriyor. Bunu bir hakaret olarak algılamayın ya da algılayın. Pek umurumda değil. Ama bana saldırarak benim haklı olduğumdan başka bir şeyi kanıtlamazsınız. Evet, neredeyse her şeyden kastım gerçek anlamıyla neredeyse her şey. Siyasilerden tut, sanatçıdan tut, YouTuber'ına kadar herkes bu ülkede tanrısallaştırılıyor. Bir keresinde Celal Şengör'ün bir programını dinliyordum. Evet, dinliyordum. Çünkü ben YouTube'da video izlemiyorum. Arka planda dinleyebileceğim türden videolara bakıyorum çoğu zaman. Her neyse, programdaki kadınlardan birisi bir heyecanla Celal Şengör'e soruyor. Hocam Atatürk putlaştırılıyor mu diye. Kadının kafasında büyük ihtimalle şu şekilde düşünceler var. Dur şimdi Celal Hoca sana ağzının payını versin de gör bakayım putlaştırılıyor mu putlaştırılmıyor mu demeye kalmadan Celal Hoca 2 saniye düşünmeden tabii ki de diyor. Ardından da bütün cahil toplumlar bunu yapar diyor. Adamın etrafı bir anda sessizlik. Tabii kendisi aynı şeyi 2. Mehmet için yapıyor. Orası ayrı konu. Şimdi Mustafa Kemal tabii ki bizim ülkeye sahip olduğumuz en büyük değer. Ama bu çoğu zaman onun sol gericilerin ve hatta zaman zaman terörist sempatizanlarının bile kendi çıkarları için arkasına saklandıkları gerçeğini değiştirmiyor. Bunu yapabilmelerinin sebebi ise şu: toplumdaki Atatürk bizi kurtardı ve bize bir ülke emanet etti. O zaman Atatürk'ü destekleyen herkes otomatik olarak iyi insandır ve haklıdır algısı. Oysa ki Mustafa Kemal'in kendisi bu tarz bir şeyin olmasını istemezdi. Bir gün benim sözlerim ile bilimin sözleri çelişir ise bilimi seçin diyen son derece mütevazı bir adamdan bahsediyoruz. Keşke arkasından gittikleri adamın biraz örnek alsalar. Sadece Mustafa Kemal'le sınırlı olsa yine iyi. Mesela TR internetinin herhangi bir sosyal medya ortamında Barış Manço'nun müziğini sevmiyorum deseniz bile linç edilme ihtimaliniz var. Linç edilmeseniz bile en azından siktir git Khontkar dinle diye tepki almanız aşırı yüksek. Khontkar ve türevlerini dinlemiyor olsan bile sanki Barış Manço'nun kendisine hakaret ediyormuşsun gibi algılıyor insanlar. Oysa ki çok iyi insandı rahmetli. Ben çok küçükken hala yaşıyordu. Programlarını izliyordum. Yine bir başka örnek vermem gerekirse Kemal Sunal. Mesela şimdi Twitter'da şunu yazdığınızı hayal edin. Kemal Sunal filmlerini sevmiyorum. Ardından da alacağınız tepkiyi hayal edin. Alacağınız ilk tepki kesin şu olur: Siktir git Recep İvedik izle. Ayrıyetten ölüm faktörünün özellikle kişi genç yaşta ölüyorsa putlaştırma üzerinde çok büyük bir etkisi var. Mesela Tupac. O zamanlar millet uyuşturucu, para, AK-47, karılar kızlar hakkında rap yaparken bu adam dünyada olan bitenler hakkında, fakirler hakkında müzik yaparak ön plana çıktı. Adam aynı zamanda yetenekliydi. Üzerine üstlük çok genç yaşta ölünce oldu sana direkt olarak greatest of all time. Aynı şey Kemal Sunal için de geçerli. Adam yetenekliydi. Bir de üzerine yine genç sayılabilecek bir yaşta öldü. Adam Türkiye sinemasında bir tanrıya dönüştü. Mesela Tupac 20'li yaşlarında değil de 70'li yaşlarında ölseydi eğer, bugün kendisine rap'in en iyisi denir miydi? Rap camiası tarafından bir ilah olarak görülür müydü? Belki belirli bir azınlık tarafından evet ama çoğunlukla hayır. Hatta şu saçının yarı kısmını boyayan çocuk XXXTentacion ve diğer pembe saçlı eleman çok genç yaşta öldüler ve bir anda bu yeni nesil dövmeli surat, boyalı saç, autotune rap camiası tarafından ilah ilan edildiler. Oysa adamlar karılar hakkında müzik yapıyorlardı. Sanki yeryüzünde karıyken bir tek kendileri. Bu arada şunu da söyleyeyim. Recep İvedik 1, Kemal Sunal'ın içinde oynadığı filmlerin Hababam Sınıfı serisi haricinde tamamından daha iyi. Evet, daha 3. videodan nefret toplamak en sevdiğim. Yapacak bir şey yok. Bu benim kişiliğim. Kendi fikirlerim var. Hiçbir zaman akıma uymadım ve bunun için özür dileyecek falan değilim. Neyse, anlayacağınız bu ülkede ve Türkiye gibi ülkelerde bu tarz tanrısal olmayanı tanrısallaştırma olayı oldukça fazla ve bu olay şartlı inanmanın alt türlerinden biridir. Toplumlara şartlı inanmak kadar zarar veren çok az şey var. Eğer insan bir şeye şartlı inanırsa o şey uçan spagetti canavarı bile olsa o varlığın kutsaliyetine inanır ve sen o insana istediğin kadar kanıt ve delil göster. O sürekli olarak bahane üretir. Bunun örneklerini eminim hayatınızda en az birkaç kez görmüşsünüzdür. Bu sebeplerden dolayı sürekli olarak mantıktan taraf olun. Birilerinin kabulünü görmek için kendinizden ödün vermeyin, sorgulayın. Ama tabii sırf farklı olacağım diye veya haklı çıkabilmek için de gereksiz ve haksız muhalefette olmayın. Unutmayın, toplumların farklı düşünen, kendi fikirleri olan insanlara ihtiyacı var. Sorgulamaktan, düşünmekten korkan insanlara değil. Bunu Atatürk olsa bile düşünün. Acaba yanlış yapmış olduğu bir şeyler var mı? Hataları var mı? Ki kendisi bir insan evladı. Tabii ki de var. Mesela ben şahsen çoğu Atatürk'ün diye giden insanın aksine Atatürk'ün hataları olduğunu biliyorum. Mesela en büyük hatalarından biri herkesi eşit görmesiydi. Her insan eşit değildir. Böyle bir şey yok. Mesela 60 IQ'su olan bir adam ile 160 IQ'su olan bir adam eşit olamaz. Hayatında tek bir kitap okumamış olan adam ile devasa bir kütüphanesi olan adam eşit olamaz. İlkokul terk bir adam ile profesör eşit olamaz. Dolayısıyla da bu adamların kullandıkları oylar da eşit olamaz. Ama Atatürk herkese eşit yaklaştı. Herkese aynı değerde gördü. Herkese aynı hakları verdi. Bu sebepten dolayı da biz bunun ceremesini ülke olarak 10 yıllardır çekiyoruz. İşte duyduğunuz gibi Atatürk'ün bana göre en büyük hatası bu. Elimde kanıt var, ispat var. Üstelik kanıtımı canlı kanlı bir şekilde ülkece yaşıyoruz. Ve kanıtım olduğu için fikrimi ortaya koymaktan çekinmiyorum. Ayrıyetten Barış Manço müziklerini ve Kemal Sunal filmlerinin büyük çoğunluğunu sevmiyorum. Birey olmaktan korkmayın. Hiçbir şeyi sırf toplum öyle istiyor diye toplumun istediği gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir zamanda tekrar görüşürüz.